Adamlara psikolojik üstünlük yap.
Arkadaşlar hemen hile mi demeyelim. Hemen hile mi demeyelim.
Ne oldu? Yine kim kime hile dedi ya?
Hayır Cihat abi, hepimiz hani donuyoruz ya son üç saniye falan.
Ha.
Adam hala sıkıyordu. Ben de dedim hile mi acaba? Nasıl sıkabiliyor? Abi çok az canı var. Kapı kapı. Solda da var Fatih abi.
Emre çok dikkatlisin.
Burada bir yerde biri olabilir. Mavili yerde biri var.
Çok dikkatlisin Emre.
Aldım.
Adam.
Bravo Efur. Allah'ına kurban. Döndü.
Reyna'ya internet gitti. Reyna'yı alıyorum ama.
Öyle artık be. Ha ne dersin? Al baba al.
Halit yürü peşindeyim.
E biri A F K kalmış.
Tamamdır.
A F K kalmış biri.
Anca A F K'yı vurursun zaten abi.
A F K. Ayda ağır vurdu.
Oraya oraya bak bakayım kaç tane kilim var. Terbiyesizlik yapmadan önce oraya bak.
A- AFK'ya vurmuşsun. A F K'ya vurmuşsun.
<laughs> Pis herif. <laughs>
Yayıncı olmasan
<laughs>
Ee.
ona izin vermem de. İzin vermem de birinci olmanı.
<laughs>
Yayıncısın diye izin veriyoruz.
Eyvallah gözüm. <laughs> Halit'le camdayız.
Çok iyisin.
Biri gitti. Ee baba.
Fatih basma. Bırakalım onlar gelsin şimdilik. Acele ediyorlar mı bir bakalım.
Burada sağda adam.
Ses yapma ses. Neyse.
Çok iyi bir Halit.
Öldü seni vuran.
Duydu seni zaten.
Çok iyisin.
Ay aklım çıktı, titredim bir anda.
Nerede?
Silah aldı. Çok iyi Halit.
Güzel.
Bravo.
Burada.
Ay bir anda titredim ya.
Güzel bir silah aradım da yok.
<laughs>
Pencereye gidelim Cihat abi yana.
Ne gülüm?
Pencereye gidelim.
Ha olur olur.
Gel. <laughs> Ya deseydin silah atardım sana, benim para var.
Hadi gençler.
Daha bakmıyor herifler, akıllanmışlar.
Çok iyi Emre. Çok iyi bombaydı.
Çok iyisin be Fatih abi ya. Pardon Efor.
S- Bırakın küçük enişteyi. Oha ya.
Bir tane flash atıyorum abi. Aa dur dur. Özür dilerim.
Sorun yok, sorun yok.
Aa. <clears throat>
İçeride bir
Ah Reyne'nin burada pusmuş. Reyne'nin köşesine pusmuş.
Ah be. Mouse dönmedi. Herkesin.
Dur Efor'a tarif edeceğim şimdi. Efor orada.
Aa. Ulan nasıl lan?
Yapma be.
elli canlıydı abi.
Ulan helal olsun adama be.
Vallahi helal olsun. Ya pusarak öldürdü beni ya.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Ya vallahi pusarak öldü.
Eko gençler, eko eko.
Yok ya.
Niye abi paran yok mu?
Yok maalesef.
Benim var param.
Biz Eko deyince çekiyorsun.
<laughs> Bak ya terbiyesize bak ya.
Senin paran olmayınca hemen Eko.
<laughs> Hayır canım siz.
Kardeşlerinin parası olmayınca yanında oldun mu?
<laughs>
Hep birilerinden bekle.
Hayda.
Terbiyesize bak ya. Oy.
Var mı info?
Karşıda yavrum hemen. Aynen. Bravo.
Ah flaşım olaydı.
Bravo Halit.
Nasıl ölmedi ona? Kafasına kafasına vurdum.
Abi,
Oğlum kaç kişiler burada ya?
abi. Ulan şunu kapat lan.
Evet.
Enes.
altmış vurdum. Eksi altmış.
Biri sağda içeride, birisi düz smoke'un içinde.
Fatih abi o... Ne oluyor lan?
Ha.
Fatih abi gel şuradan rushlayalım. Pompalısı var ha. Büyük ihtimalle burada pusuyor.
Fatih'te de var. Fatih gördü. Oğlum oradan vurmaz o silah. Ulan helal olsun lan Fatih. Halit otuz saniyen var, sakin ol.
Biri kırk canlı, biri kırk canlı.
Halit arkanda nereye bakıyor?
Bence adamları almaya baksaydım.
Öyle mi?
Aa orada adam.
Adam geldi.
Sonuncusu kırk canlı sanırım.
Adam kurt gibi geldi.
Arkanda.
Arkanda arkanda.
Bravo Halit be.
Helal.
Çok iyi.
Ah onu alsaydım para veriyordu.
Yapma be. Eko eko gençler eko.
Ne ekosu Cihat abi.
Pa- çok paranız varsa silah verin.
Silah atayım istiyorsan.
Halit ver ver, silahım yok.
Ne vereyim? Ne vereyim?
Ne verebiliyorsam P doksan ver.
Nerede vereyim? Ah.
Bırak lan onu. <laughs> Senin sana.
Attım ya.
<laughs> Ulan evet, çok pisliksin. Dandik silahı bana bıraktı da kendi P doksan aldı geldi Halit. Bravo Halit.
A W P'si vardı galiba.
Abi yayıncı her silahla oynayabilmeli.
Kim aldı lan onu? Aa,
Solda mı sağda mı gençler?
görmedim. Cihat abi sağ odaya bir molotofum var benim.
Size bırakıyorum, siz alırsınız.
Dur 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 geliyor. Mutfak geliyor. <laughs>
on numara molotof. Kaçıyor.
A W P var.
Cihat Hanım kovalıyor.
Al A W P'yi. A W P'yi al.
Aldım valla. Risk budur. Abi
Geliyor
Bir kişi
Reyne'yi alayım.
Fatih.
kaldı.
Gittim Fatih geliyor, sakin ol.
Biri düştü ama. Kör oldum. Avuk var, avuk var, avuk var. Fatih abi Planex avuk var.
Ya dandik silah aldım ya.
Nerede?
Ay olsun.
Alamadım ama.
Boş.
Neyse sağlık olsun.
Kim düştü az önce?
Korttan düştü oyundan değil de.
Kim düştü? Fatih mi düştü Emre mi?
Aynen biri düştü.
Ben buradayım.
O zaman Fatih düşmüş demek.
Geldim.
Benim de param var. Ben de silah alabiliyorum.
Bana ping giriyor.
Gençler siz şimdi oraya sis attığınızda kurtuldunuz mu?
A B P'm var. Sağda mı Cihat abi? Şey solda mı?
Düz karşıda, düz karşıda.
Yo. Arkadan nereden geldi abi? Bana,
İki.
ulan bana bir ping girdi ama.
Pink de girdi derler. Ah be burada. Lan Halit.
A W P vardı ya.
Üstü bir tane.
A W P olmayaydı elimde iyiydi.
Aynen.
Bizden avuk alabilirsin.
Burada.
Aynen öyle. Oynasın ya A W P'li fark etmez. Ben olsam A W P'li oynardım. Ölme pahasına.
Hadi çılgınlık yapalım.
Gaz verme bana.
Hayda.
Oo. Gel gündüzle gece olalım.
Pusuyorlar ya.
Buzdolabının üstüne bak. Oha!
<laughs>
Adam A F K mı kalmış? Ne olmuş anlamadım ki.
Aynen.
Adam gözükmemek için öyle duruyor olabilir. Lan
Oha be kardeşim
adam çiçeğin
Ya bu kadar da
ya.
arkasına saklan.
Ciddi olamazsın.
olmaz ya.
Bu çok iyi pusmuş yalnız ha.
Ne bu?
<laughs>
Cody. Aldım senin adını.
İyi kamufle olmuş lavuk.
Görmedim vallahi.
Oo, Scar.
Ben de çok sonradan yok. Oo, Planex zenginim diyorsun.
Bastık parayı kardeşim.
Var ki alıyoruz. Var ki yiyoruz. Bak bak hepsi oraya gitti ya lavukların.
Sniper var ya ikimizde de.
Ee, Scar almış ama o ya.
Abi o kapıya bakın siz. Şu kapıya bakın, beni buradan vurmasınlar.
Oy, duvar arkası.
Hile misin be kardeşim be? Hile misin be kardeşim be?
Herhalde hileyim ya. Şikayet edildim şu an.
Bombası olan varsa şuraya atsın, öldü adam.
Yok.
Çok iyi.
Burada adam burada.
O çalıya bakın ha.
Tamam mı? <gasps> No scope.
Ça- çalıya bakın.
Yok, çalı değildi.
Aa ben yerini biliyordum.
Köşeye pusmuş da no scope, korktum yanında. Abi son elmiş. Ne varsa toplayın. Atacağım hepsini. Her şeyi topladım, atacağım.
Ha, aynen. Bomba, bomba manyağı yapın orayı. Bas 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 bas.
Adamlar var ya. Neye uğradığını şaşırdı.
Oh maşallah. Al bir tane de benden.
A W P, A W P.
<laughs>
<laughs> Zevkini at.
Fatih solunda A W P var, haberin olsun.
Nerede?
Fatih'in solunda.
Çok iyi molotoftu bu arada.
Sağdaydı. Oradan ha, orada A W P var.
Halit ikimizin birden ölmesi yok.
Herkes orada. Ha.
Çok iyi be.
Beni sen vurdun ama.
Herkes aynı anda aynı yerden gitmesin de adamın P doksanı varsa hepinizi haşet etmesin.
Hayda. Ay. Vurdum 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 onu.
Ay. Neyse be.
Dönüşe bak ya. İyi döndüm adama.
Bravo sana.
Plonex. <laughs> Abi Plonex'in nasıl eksi bir oluyor öldürmesi.
Ben de anlamadım lan, iki kişi
Hakikaten lan. Emre nasıl becerdin onu?
Kendi adamını vurdun.
vurmuştum halbuki.
Kendi adamını vurdu. Bizden birini vurdu o yüzden.
Kimi vurdu?
Sonel vurdu. Kimi vurdu bilmiyorum da. Bizden birini vurdu demin.
E bütün vurduklarını siliyor mu yoksa Plonex hiç adam vuramamış mı?
Yok.
Bir tane. Hiç adam
Hiç
Abi
vuramamış.
vuramamış.
hayır. İki kişiyi vurmuştum.
<laughs>
Hayır.
Hayır abi öyle değil.
Ka- Kendi takımından bir kişi öldürürsen bir kişi siliyor.
Normalde on kişi vurmuştu.
O zaman sen üç kişi öldürdün bizim takımdan.
Olabilir.
Direkt aa uf Cihat abi hepsi geliyor.
Yani karşı takımdan daha fazla kişi öldürmüşsün.
Ee, Cihat abi hepsi geliyor. Oradan geliyor. üç kişi. Körüm.
Onlar da kör Halit geliyorlar.
Haydi çocuklar, gençler, kalkınlar.
Fatih abi orada, Fatih abi sağımızda bizim. Lan arkaladı adam ya. Helal olsun.
Oha be. Ne yapıyorsun?
Arkaladı oradan.
Bak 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 bak.
Aha vallahi sildi.
Silsin.
Sildi ki.
Silsin.
Sildi.
Bana sıktın orada. Kardeşine sıktın kardeşine.
<laughs> Sen de beni öldürdün oğlum.
Ya tamam gene tekte oynuyor ya.
Ha, karşı takım dağıldı.
Yakacağım.
Aynen. Gerçekten daha iyi. Son elde yaşamadı.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Son elde.
Bas baba bas bas bas. Oğlum yine aşağı tepende geziyorum Halit. Ne yapıyorsunuz lan?
Lan burası neresi lan?
Biz yanlış girdik gençler.
Burası neresi abi? Benim ak- Cihat abi. Aa adam.
Adam kendi kendine öldü.
Çıktı çıktı. Bak kim vuruyor la beni?
Ya bizon ne ya?
Adamlar dağıldı.
Ama ayıptır ya. Ağlayacaksınız oynamayalım yani.
Abi siz hemen bitiriyorsunuz ya.
Ama almışsın abi.
Nasıl oldu lan o iş?